Arkadaşlar merhaba. Ateş. Ateş. Ateş, sen benim eski köyüme gittin mi? Eski olduğum yere. Eski... Hayır, yeni köye, benim köyüme. Heh tamam, benim olduğum yer belirli. Bu yerde. Hatırladığım ya göre. Yok, bu yer değildi ya. Ateş. Ateş, benim şey nerede ya? Baş... Hayır Ateş. Bana mezar yapma. Ali kim? <laughs> Bayağı iyi oldu.
Hı hı.
<laughs> üç yüz Mahmut kim? İkinci yapacağım şey buydu hayatta. <laughs> Hayır. Çok kolay da değil. Çok kolay da olsak neden şeyler gelirdi ki? Unutmayacağım. Suya girmek dünyanın en iyi taktiği. Enderman'e vurduktan sonra. Ya bir tane daha mı mezarım var? Ateş tepelendim. Enderman'in mezarını yap. Öldürdü. Ya. Vallahi sinirim bozuldu. Bakmıyorum, bakmıyorum, bakmıyorum Enderman. Kesinlikle bakmıyorum.
Aha işte bu beni öldürecek. Kaç kaç kaç. Creeper patla lütfen patla. Kendi yanımda patla. Düştü mü eşyalar? Oh be düşmüş. İyi ki düşmüş. Vallahi bunun şansı bile zor. Ateş bence sabah yap. Ateş sabah yap. Ateş. Ateş sabah yap. Ateş. Ha tamam ben yapayım. Hava durumu. Tamam. Velet öl... Ya. <laughs> Dünyanın yaşanacak en kötü şeyi. Bütün ölüm mesajlarını alacağım böylelikle. Bütün ölüm mesajlarını alma videosu. Bu. Kesinlikle en, emin olabilirsiniz. Bütün hepsini almaya çalışacağım. Bütün envanter toprak oldu ya. Evet. Hiç beklemediğim bir şey. Ölsem ne olacak? Ölmesem. Aa, Enderman'ın gözü düşmüş. Enderman gözü. Oyunu bitireyim mi? <laughs> Enderman gözüyle. Sana ışınlanayım mı? <laughs> Bu dakika bu kim? Bu kim? Abi bu kim? Ateş. Ateş bu kim? Bu kim? Ateş. Oyna gel. Bu kim? Bu kim? Aa bu kim? Bu kim?
Dur bekle, altında bir kişi var mı? Yok, altında hiç kimse yok. Beni koy benimkine. Vallahi girmeyi hak ediyorum. Bana su ver. Su ver. Yatıp gireyim. Yatıp gireyim. Su ver. Su ver kanki, yatıp gireyim. Ender man mı yazdın? Ender adam. Ateş ya. Su kovasını at, yatıp kaçayım. Su kovasını at kanki. Kanki. Kanki bana at. Bana at. Oyundan atarım, oyundan mallarım. Oyundan mallarım. Hayır, o kadar gerek yok. Bir tane at yeter. Oğlum sen yanlış yazmışsın. Ya su ver, su. Suyu at. Evet. Tamam. Bir dakika dur. Yatıp geçeceğim. Çok gerçekçi olacak. Kapat. Abi ben burada boğulmak istemiyorum. Dur lan. Nerede su var? Nerede su var? Kanka suyu çıkartmam lazım. Ben nereye su koymuştum? Su tarafı değil mi? Ha, nereye su koyduğumu anlayamıyorum. Şu suyu alsana. Şu suyu kapa- kapat. Ateş bir tane... Ha, tamam. Suyu aldım. Ateş içeri me- sanki gerçekten mezardaymışım gibi yatıp gireceğim. Ama onun için üstümü kapat. Ya hayır, benim benim. Üstümü kapat. Ha tamam. Kanki bir şey söyleyeceğim. Benim bir üstüm açık hala. Ateş. Şu, şu tarafı da kapat. Alttaki tarafı da kapat. Şu Anlamadım şey. Kanki şu kısmı kapat. Su koyduğum kısmı kapat. Gel. Su koyduğum kısmı kapat. Ama ilk altını kapat. İlk altını. Böyle de ben senin yaptım. Neyse kalsın kalsın dur. Ben seni operatörlükten çıkartıyorum. Bay bay. Ne yap? Kanki orayı hemen... Ne sen hiçbir şey yapma. Sen hiçbir şey yapma. Dur orayı da kapatma. Bekle.
Tamam tamam. Bir şey yapmadım sonra operatörlük gücünü vereceksin ama.
Orayı kapatma.
Kapatmadım, sen kendin kapattın.
Dur bekle. Aynı ölmüş gibi yapmak için böyle yapacağım.
Dedim yine bir çukurarız.
Şurayı kapat.
Evet, Kökten Demir'in mezarı ve yerli zekalı dedenin mezarı.
Şimdi oradan bana kanki bana meşale at. Meşale.
Meşale mi atayım? At.
Tamam. Şimdi oldu.
Hızlıca girmem gerek. Ya yine ya. Tekrar geliyor.
Ellediğin zaman kendin seni oyundan atmıyor. Bir şeyleri ellemen lazım. Tamam hiçbir şey açma.
Geri zekalı kapısında üstüne girdim. Şöyle girdim. Aa, ölüsünden Gücü var.
Kanki ben şu an gerçekten hayatta değilmiş gibi bir kralım. <laughs> Kanki üstümdeki yazılar du- duruyor değil mi? Öldüğümü anlasınlar.
Ve gerizekalı mezarı.
Tamam.
Gerizekalı kuzeninin mezar e, gökten de senin mezar.
<laughs> Yapmışsın. Mezarlar çok kardeş.
Evet tamam, öbür mezarları da yapacağım. Kapatalım.
Mezarımı açın. Duymuyorsun sen. Yine mi aynısını yapacağım? Duymuyorsun beni. Öyle bir taktik.
Açtım al. Tamam. Gerizekalı. Beni operatör ne zaman yapacaksın? İstediğin her şeyi yap.
Tamam, şimdi operatör olacaksın ama yanına ışınlanman yasak. Hiç kimse yanına ışınlanamaz. Sadece yanına ışınlanabilir.
Ben tamam, ben ben İngilizce benim gözüm. E, gerizekalı kapıları onun son model icadı valla.
Başkanım ama öldüm.
Zemini buldum ve kapı açmış ben. Yalnız kapıları açılıyor, topraktan zıplayıp öbür kapıya geçiyor. Sonra aynı şeyi tekrar yapıyorsun. Sonsuza dek gidiyor. Sonsuzluk kapısını demir oluyor.
Emin misin?
Evet eminim.
Emin misin? <laughs> Tamam.
Ay yanlışlıkla vurdum, kapatmaya çalıştım. Gerizekalı demir.
<laughs> Yine geldim. Merhaba. Ben yine my name is gerizekalı Demir.
Sıradaki mezarları yap. Ben demirin
Emin misin? Emin misin? Emin misin? Emin misin? Herkesin ismi de Mahmut mu olmalı kanki?
benim adım da Mahmut, kuzenlerim de yazdı.
<laughs> üç yüz Mahmut. Burası benim mezarlar, benim mezar. Benim. Ben ölmüşüm.
Hayır, gerizekalı Mahmut.
Cün cün cün. Cün cün cün. Dün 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 dün. Toprak savaşları.
Kovuyorum. Gerizekalı
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şarttan seni e, şeyden çıkartmam. E, operatörlükten çıkartmam. Beni yeni köyün olduğu yere götür.
E, atlayabiliyor muyuz?
Çabuk. Bu da karakterim çok güzel değil mi? Ben Ream Dünya açtığım için karakterim böyle. Yoksa olmaz. Ream falan istiyor ya ateş. Tamam, benim yer burası. Merhaba efendiler, merhaba. Burası benim yer değil. Kanka bu eski köy. Hangi biyom? Hayır be. Dur, clutch yapacağım, bekleyin. Hmm, hmm, suyu bir alayım. Su bende yok. Bekle, clutch yapacağım, clutch su. Suyla e, bununla başka hiçbir şeyden clutch yapmayacağım. Sadece clutch yapacağım. Ya düz bildiğiniz clutch yapacağım yani. Herkesin bildiği. Clutch, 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 clutch. Hmm, hmm. Hiçbir eşyamı almayacağım. Önemli değil. Şu an ben kendi rekorumu kıracağım. En yüksekten en alta şey yapacağım. En alta demeyelim de en yüksekten atlayacağım. E, yüksek dediğim de yani ölebileceğim yerden birazcık daha yüksek. Yani ikinci ölüşüm olabilir.
Kesilmiş kuvars ne? Ben ilk defa bunu. Oyundan atarım. Hı, tamam. Şimdi yaratıcılıktan çıkacağım. Emin olacağım. He, suya atıp denemek yani belki suya atıp deneyebilirim aslında. Oha, ilk defa yapacağım. Ama Q'ya falan basamıyorum ki benim bulağıma imkansız olacak. Neyse durun. Hayır be. Dur yanına ışınlanacağım yanına. Yine mi? <laughs> Ya hayır ama. Benim üstteki olduğum yerde değil mi? Benim yerde. Ha, benim yer. Dünyanın en değişik clutch'ını yapacağım. Clutch yapacağım maalesef ki. Çünkü clutch çok iyi bir şey ve sadece iyilerin yapabileceği bir şey. Yani eğer iyi oynuyorsan ve pro gibi oynuyorsan sen de clutch yapsana, sana da açacağım. Dur bekle. Kendini alsana. Clutch eşyan. Hayatta kalma. Haydi haydi. Yapıyorum. Valla su kovasıyla slash clutch yapamamıştım. Çok sakinim. Hayır be. Yanına ışınlanacağım. Yüksekte değilsin değil mi? Çok sert şekilde yere çarptı. Neyi sertti? Çok benimki çok bug'a gidiyor. Ama hala oynayacağım. Çıkacak kadar değil. Ya alçak alçağa in alçağa. Tamam anlıyorum ama bu sinir bozucu. Bana su kovamı vereceksin değil mi? Yok ya daha neler, o kadar pro değilim. Bekleme vallahi öyle şeyler benden.
Hayır be. Hayır, yapamıyorum. İmkansız, imkansız clutch filan. Dur. Ya hiçbir şey yapamam buna karşı. Bu clutch bile değil. Tam yap ama vurup yapacağım. Vurup. Vuracağım, tamam mı? Su kovanı al. Aldın mı? Öyle değil, öyle değil. Yanlış yapıyorsun. O kapattı, hiç beklemezdim. Vallahi düşüyor. Seni sana vuracağım, tamam mı? Öyle yap. Kılıçı. Su kılıcı değil, kar kovası. Çünkü kar kovası daha iyi. Sen Ay, atla kılıç ya. Kılıç yapacaksan yap. Suyu al. Ondan sonra hayatta kalmaya geç. Geçtin mi? Ya vuracaktım. Ya. Ben alacağım. Ben alacağım. Ben su kovasını alacağım. Su kovası. Nerede su kovası? Su su su. Su kovası. Tamam. İlk kar kovasıyla deneyeceğim. Eğer olursa yükseğe çıkıp bir daha deneyeceğim. Burada zora almayacağım. Hiçbir şey dolmasın. Vallahi sinirim bozulur. Hmm. Hayır be, çok yavaş tıklıyorum ama. Dur bekle. Envanter koruma açıp bir tane dünya oluşturacağım. Yaratıcılığı alacağım su bulmak için. İki saat uğraşacağım değilim.
Ama hemen yanına yok.
Başlangıç haritası. Bonus sandığı açmayacağım, gerekli değil. Koordinat gösterme.
Demir düz dünyada yapsak daha iyi.
Düz dünyada
Biraz uğraştırırız seni.
düz dünya mı yapayım? Ateş, ben düz dünya yaptım ha.
Tamam, zaten bize gereken şey. Dünyada aslında güzel yapılar yapılabiliyor.
Sen Herobrine'sin. Bu arada bir tane video yapmıştım. Ee, şey yaptım. Herobrine arkada saklanmıştı. O gerçekten Ateş ha. İsmi etiketini okumasanız Ateş değil ama. Yani Herobrine. Herobrine Herobrine'dir bana göre. Yani insan insan. Herobrine Herobrine yani.
Son bir tane clutch yapacağım, video bitecek, tamam mı? Eğer bu clutch'ı da yapamazsam vallahi videonun sonuna kadar clutch diyeceğim. Hayır be. Tamam arkadaşlar, bye bye.